Tarihi pek sevmiyorsanız break to ama böyle kahramanlık destanlarını dinlemeye bayılıyorsanız o zaman bu hikaye tam size göre. Çanakkale Savaşı başlamadan hemen önceydi. Küçücük bir Osmanlı gemisi, adı Nusret Mayın Gemisi. Boğaz'ın o zifiri karanlığında sessiz sedasız tam yirmi altı tane mayın bıraktı sulara. Ertesi gün dev gibi İngiliz savaş gemileri altlarındaki ölümcül tuzaktan habersiz Çanakkale Boğazı'na doğru ilerliyordu. Ve işte o an kader ağlarını ördü. O koskoca üç düşman gemisi bir anda sulara gömülüverdi. Bu hiç beklenmedik vuruş, savaşın bütün gidişatını değiştirdi ve koskoca bir imparatorluğun kurtulmasını sağladı. Nusret, minicik bir gemiydi ama ardında bıraktığı miras dağlar kadardı. Adını tarihe altın harflerle sessiz sedasız yazdırdı. Unutmayın, küçük görünen ama yüreği dağ gibi olanların gücünü asla hafife almayın.